Sevgili halkımız, bugün sizlere harika bir fırsatı duyurmanın heyecanı içindeyiz.
Pasta çeşitleri ve damakta lezzet hazinesi.
Ekor olarak doğum günü kutlamalarınızı unutulmaz kılmak için sizlere özel bir teklif sunuyoruz.
Ekor'da hayat hep bir başka güzel.
Eğer doğum günü pastanızı Ekor'dan yaptırırsanız, doğum günü partilerinizi Ekor salonlarımızda ücretsiz olarak gerçekleştirme şansına sahip olacaksınız. Evet, yanlış duymadınız. Doğum günü pastanızı bizden sipariş ettiğinizde, ferah ve şık salonlarımızı hiçbir ek ücret ödemeden kullanabilirsiniz. Bu sayede sevdiklerinizle birlikte mutlu anlarınızı en güzel şekilde paylaşabilir, unutulmaz bir kutlama yaşayabilirsiniz. Ekor olarak her zaman siz değerli müşterilerimizin memnuniyetini ön planda tutuyoruz. Doğum günlerinizi özel kılmak için burada olduğumuzu bilmenizi isteriz. Siz de bu eşsiz fırsatı kaçırmayın ve doğum günü pastanızı hemen Ekor'dan sipariş edin. Mutluluğunuz bizim için en büyük ödüldür. Hepinize keyifli kutlamalar diliyoruz.
Lefkoşa'dan Mağusa'ya her yerde biz varız. Ekor ile hep mutlu, hep huzurluyuz.